Ev ortamından kuluçkaya yatan yumurtalarımızı gördük. Onların civciv olmuş halini Alperen Bey bize anlatacak. Beraber izliyoruz.
Şimdi bunlar bir hafta evde besledim. Ampul ışığı yardımıyla hani ısınmaları sağlandı. Şimdi bir hafta sonrasında kümeslerine koyuyoruz. Havalar sıcak olduğu için. Kış aylarında bir ay, en az bir ay beklemesi lazım. <laughs> Şöyle paçalı paçalı. Yani bir ayda bunun civciv tüyleri çıkıyor. O yüzden hani üşümüyorlar. Ama şimdi ben bir hafta bekledim. Havalar sıcak olduğu için. Bir de ev ortamı çok müsait değildi.
Kaç tane var şu an burada?
Burada 9 tane var.
9 tane. Kuluçkada kaç tane var yukarıda evin içinde odada?
50 tane koydum. Bunlar denemelikti, o yüzden az koydum.
Evet, şu anda civcivlerimizin mekanını görüyoruz. Evet, suluk sistemi var, çok ilginç.
Sulu.
Beraber izleyelim.
Şuraya suyun çıkmasını istediğimiz seviyeye sadece bir delik deldiğimizde şöyle o su o delik seviyesine gelince duruyor.
Evet, civcivlerimiz suya saldırıyorlar.
Şöyle.
Evet, bu bilgilendirme için teşekkür ediyoruz. Sivas'ın Suşehri ilçesinden civcivlerimizi yumurta halinden civciv olana kadar hallerini gördük. Bunlar ne zaman tavuk olacaklar?
Bunlar 15-16 hafta sonra, yani 4 ay gibi tavuk ya da horoz oluyorlar.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.